Evet, özellikle otoimmün hastalarımızda veyahut da ankilozan spondilit gibi hastalarda veyahut da Sjögren gibi hastalarda gözle ilgili problemler, göz kuruluğu veyahut da üveit gibi gözde iltihaplanmalar çok sık rastlanmaktadır. Veyahut da bununla birlikte bugün çocuklarımızda göz kaşıma, gözlerde alerji veyahut da bununla birlikte ciddi bir şekilde göz kusurları karşımıza gelmektedir. Bunun arkasında çok sebep vardır. Çocuklarımızın beslenmesindeki bozukluklar veyahut da karaciğerimizi yormamız, boyun bölgesindeki sürekli bilgisayar başındaki oturmalar, telefon başındaki oturmalar sebebiyle gözün beslenmesinin çok yakından boyunla alakalı olduğunun farkında olalım. Ama bununla birlikte özellikle besinlerimizdeki bozukluklar neye sebebiyet vermektedir? Göz problemlerine de sebebiyet vermektedir. İşte spirulina gibi veyahut da chlorella gibi bu mavi yeşil alglerimiz veyahut da o yosunlarımız, yosun tabir edeceğimiz ürünlerimiz bize çok ciddi bir şekilde destek olmaktadır. Çocukluktan beri hep e, havucun gözlerimize destek olduğunu bilmekteyiz yoğun A vitamini sayesinde. Bu durumda unutmayın ki spirulina bundan neredeyse on kat, hatta bazen yirmi kat daha fazla A vitaminine sahip bir ürünümüzdür. Beta karotenler sayesinde gözlerimizin sağlığı için yine bu e, genel mücadelenizde, sağlığınıza kavuşma noktasında veya hastalıkla mücadelede çok ciddi destekleyicimizdir. Onun için lütfen çocuklarımıza, hele ki bugün beslenme noktasında ciddi bir problem yaşadığımız, sizin de bizim de çocuklarımızın desteği için klorellayı, yani özellikle de dört altı yaş çocuklarımız için günde belki bir tatlı kaşığı veyahut da işte altı ile on bir yaş arasındaki çocuklarımız için belki de sabah akşam bir tatlı kaşığı, on bir on iki yaşından sonra da veyahut da otuz kiloya geçmiş çocuklarımızda da sabah akşam ilk on gün bir yemek kaşığı şeklinde bir şeylere katarak, yoğurdumuza, meyve suyumuza veyahut da suya veyahut da herhangi bir şeye katıp da onlara bu toz şeklindeki bu yosunumuzdan, mavi yeşil alglerimizden vererekten onların lütfen sağlığına siz de destek olmaya çalışın.